Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Çaylak Treni adlı bir oyun oynayacağız. <sighs> Uzun zamandır video gelmiyor çünkü okula gidiyorum. Bazen vaktim olmuyor ödevlerden falan işte. Oyunda daha önce arkadaşımla oynadım ama hala çok fazla anlamış değilim. Yani amacını daha doğrusu anlamadım. En kötüsü böyle birazcık bekleyeceğiz bu siyah ekranda play tuşu çıkana kadar. Çok da kastırmıyor. Yani belki daha kastırır videoda olduğu için. Şimdi bir dakika. Şimdi şöyle bu oyun. Oyunda bak, tövbesine şu oyunları görmeyeyim. Neyse. Şimdi oyunda istediğimizi yapabiliyoruz. Mesela hızımı ben ne yapayım? Lan. Heh. bir milyon yapayım mesela hızımı. Hızım şu anda bir milyon. Bakın. Bu bir milyon hız. E, zıplama gücümü de bir milyon yapacağım. Şimdi bakın zıplıyorum, gördünüz mü? Yani böyle aptal bir velet gibi zıplayıp etrafta dolaşabilirsiniz. Kötü olan yanı ise zıpladıktan sonra aa bu oluyor. Ama daha kötü şey olamazdı. Neyse. Ee, bu arada çok şey. Bu arada oyunda bazı hatalar da var. Örneğin şu. Bakın bir dakika. Bir, bir sürü dokuz koyun mesela. Hıza. Yani sığana kadar. Bakın yürüyemiyorsunuz. Çünkü dünyadaki en hızlı insansınız. Neyse şimdi bir normal bu. Şimdi burada noob kısmı var. Mesela bir yazıyorum. Arkamda bir tane noob oluyor. Ve beni takip ediyor. iki yazıyorum. iki noob oluyor. yüz yazıyorum. yüz noob oluyor. Yani yüz noob'lu birim. Ama şey, başka insanlar sizin noob'larınızı göremiyor. Siz kendi noob'larınızı görebiliyorsunuz ama onlar göremiyor. Baksanıza. Ben zıplıyorum ya, hepsi geri geri gidip zıplıyor. Lan nereye gidiyorlar? Şu bir tek beni takip ediyor. Ya da sıfır yazayım. Bu kadar noob istemiyorum. Tamam. Şimdi noob size diye, bu, diye bir yer var. Burada kafa kısmı. Ay yok, burası kafa değil. Bu ne kısmı? Bu büyüklük kısmı, bakın kocaman oldu.
Bu ne kısmı? Bu kalınlık kısmı. Kafam ay incelik kısmı. Bu ne kısmı? Bu kalınlık kısmı. Kafam bu kadar. Kafamı otuz yapınca da kafam diye yok oluyor. Burası da head kafa kısmı işte. Bakın devasayım. Mesela hızımı yüz yapayım. Hala yetmiyor. bin yapayım. Vah! bin yapayım şu zıplama hızımı da. Oo. Mesela bakın yani bin olsa bile bu kadar yüksek. Gördünüz mü? Haritada bu kadar yani. Burada ne yapacağız? Onu hiç anlamadım. Şunu bir sıradan on altı. Onu da elli. Heh. E böyle çok şey. Reset yapayım da. Heh. Tamam. Her şey normal. Şurayı bir merak ediyorum. Bakalım burada ne olacak. Bir de düşünsenize. Dev bir insan geliyormuş şöyle. Bizim ezmeye çalışıyormuş. Çok komik olurdu. <laughs> Ama olmaz. Çünkü bunlar ne? Futbolcu. Interaç derken e, burası da neresi? He. Kıyafetler falan filan. Bu arada bir tek bu oyuna bakmayacağız, haberiniz olsun. Göstereceğim birçok birkaç oyun var. Aklıma gelirken hepsini aklıma gelince göstereyim. Doors'a güncelleme geldi bu arada, artık kapılar eksi elliden başlıyor. Bir de burada neden bu kadar çok şey var futbol oyunu bilmiyorum. Demek ki yapıcı futbolu seviyormuş. Neyse. Adidas yazıyor burada ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi dünyanın en ince insanı. No no no. Dur. Boyumu da yükselteyim. Bak bu tam oldu. Kağıt gibiyim lan. Kafamı da şöyle. Tamam. İşte kağıt adam. Seni de gene kaç sıfır koydum. Şöyle, oha ne oldu lan? Reset reset reset. He, bu kadar hızlıymış. Dur bir dakika, bir rampadan atlayacağım. Şöyle gelince yavaş normal gidebiliyorsun. Oha, uçtum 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 uçtum. No no no, uçan ben. Uçuyorum. Reset gene. Peki ya aklıma bak ne geldi. Bir şunu gene on altı ya da yok. Bir. Kaç sıfırın ama. Şunu da o kadar yapalım. Şimdi bakın noob'lardan yüz noob yapıyorum.
Wow, noob zıplayışı. Noob'larım havalarda uçuyor bebeğim. Şunlara bak ya. Bana oyunum kasıyor. Aa. Baksana hala alttalar bazıları. Lan adamlar benle beraber uçuyor be. Neyse, bu oyun böyleydi. Başka bir oyuna geçelim çünkü bu uzun sürüyor. Kameramı bazen açmıyorum. Müsait falan olmadığında da minik hatalar olabiliyor arkadaşlar bazen. O yüzden ne yapmalıyız? Çıkıp yeniden girmeliyiz. Arka planı niye silmiyorum? Neyse şimdi. Şimdi başka ne oynayalım? Pilot Training Flight Simulator mesela. Pilot eğitim uçuş simulator'ı. Bu çok güzel bir oyun. En sevdiğim haritada yine oynayacağım. Bir sunucu buluyor şu an, yani katılıyor. Yani oyunda gerçekten uçak uçurabiliyorsunuz. Gerçek hayatta olan uçakları, uçakları kullanabiliyorsunuz. Hayır ya, bir dakika. Minik bir sıkıntı oldu. Heh, tamamdır. Bu ana ekran yükleniyor. Sıkı tut, yükleniyor işte oyun. Yani normal grafik iyi oyunu. Per, Pert burası. Ben Lukli'yi çok seviyorum. Bir daha orası. Dağda bir hava, havalimanı. Açılsın göstereceğim. Ha. Kafam var değil mi? Bazen kafam olmuyor. Evet, kafam var, mükemmel. Şimdi bak, Welcome to Lukli Airport. Şuradan gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ah, Lukli'nin şeyli. Ama bazı yerlerde mesela normal şey uçakları olmuyor. Adı nedir? Ee, yolcu uçakları ya da sadece savaş uçakları. Çünkü oralar onlara özel yerler değil. Mesela bakın bunlar ne? Mesela Light Aircraft. Bir Cessna yüz. Hayır ya. Çok kötü bir uçak aldım. Eskilerden. Bu ne ya? Aman uçururuz. Ben gerçek gibi uçuracağım. Tamam. Şimdi. Motoru açtık. Bir dakika. Hızı yirmi beş yapıyorum. Bu Jester üç bin iki yüz kırk dörtmüş. Yanlışa basmışım. Jester'mış daha doğrusu. Şu motoru şey yapınca şey oluyor. Nedir? Oradaki o motor tuşuna basınca arkadaşlar geri geri gidiyor. Bakın şurada H M S Queen Elizabeth Rockford var. Ve Queen Elizabeth direkt başka bir şeydi o. Şey o. O Queen Elizabeth. Hızı arttırmaya uçacağız birazdan. Aa, nedir? Şu taşıyıcı var ya uç uçaklar için denizde yüzen. Gemiler onlar o.
Bir yetmiş beş. Ve hız birazdan birazcık art. yüz yap. Kalkacağız. Ve tamam. Kalktık. Şimdi iniş takımlarını kapatma izni yok. Çünkü bu çok eski bir model olduğu için iniş takımları kapatılmıyor. Daha rahat bir deneyim olsun diye şöyle yakınlaştırayım ekranımı. Bakın. Çok güzel ya. Yani çok gerçekçi bir şey. Şöyle dönelim de doğru düzgün dönelim. Oranjiye doğru bir gidelim bakalım. Şöyle de yapayım daha rahat olsun. Şöyle aşağı yukarı klasik kontrolle. Şu F O V daha da felaket yakınlaştırıyor. Birazcık yükselelim ya. Kanatlarımızı da açalım da daha rahat uçalım. Şu butonlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Aa, bakın o Atari dört bin sekiz yüz otuz altı ile Bosanaç üç bin üç yüz dört ve her bu birinin adı. Ya da yok, değil değil Bosanaç üç bin üç yüz. Ben bir şuraya ineyim lan. Vallahi ineceğim. İnmek istiyorum iniş takımları. Hızı elli yapalım. Bu arada hızı çok düşük yaparsanız şurada fit kısmı var. Şey oluyor, adı nedir? Hız, hız bir anda durdurma diye bir yazı çıkıyor üstte. Ve yani uçak aşağı doğru gidiyor artık. Motorda bir şey oluyor. Eğer hızı geriden yine yüz ya falan yaparsanız, en son hızı alırsanız o düzeliyor. Birazcık havaya da kaldırmaya çalışırsanız. Bakın şu anda inemedim. Niye inemedim? Altta bariyerler var. Oha! İlk defa bu kadar rahat indim gerçek bu uçak gibi. Motoru kapattım. Bu arada tek sıkıntı motoru kapatınca da uçmaya devam ediyor. Yani uç, isterseniz motor kapalı olsun da uçabiliyorsunuz. Hani saçma olan kısım o biraz. Bir yine açalım motoru. Şuradan bir dönelim yirmi beşte. Yakıt yeri neresiydi? Şuradan bir ben bir gideyim. Aa, o Atari dört bin sekiz yüz otuz altı uçmuş. Birazcık daha arttırayım, bu çok yavaş. Buradan gel, belki gene kalkarız. Ha bakın taksi modunda şu sağ üstte. Yani yukarıda gidiyor demek. Taksi. Bu arada taksi gibi de bazı sarı renkleri var. Şunu da kapatayım, gerek yok çünkü. Kanat şeyini. Lan dön dön. Yakıt neredeydi?
Ya da boş ver yakında ya. Gene normal gideriz ilk girdiğimiz gibi. Kargo uçakları var burada. He, o zaman ben bir kargo uçağı uçurayım. Burada kalsın bizim Jester üç bin iki yüz kırk dört'ümüz. Bakın. Korean Air dokuz bin yedi yüz yirmi yedi uçuyor şu an geri geri. Ve Pepsi. <laughs> Pepsi'den nefret ediyorum. Her yerde sponsor var ya. Sponsoru. Pepsi de Pepsi. Ya ha, Red Bull pardon. Bu Pepsi mi Red Bull mu lan? Neyse bir normal uçak uçuralım bakalım. Bye bye Korean Air. Tamamdır. Kargo uçakları. on üçüncü kargodan gidiyorum ben. Hızlı. Heh, tamam. Dur şurada duralım da bir şey olmaz. Tamam. Ee, şimdi bakalım bir kargo uçağı var. Neler var? Uuu, Airbus Beluga ile ben bir yere gitmiştim. Şimdi Boeing yedi yüz yirmi yedi ile mi? yedi yüz kırk yedi ile mi acaba? Hem ben bence bir yedi yüz kırk yedi yolcu uçağıyla gidelim. Yani bak az önceki adamın kargo şeyi bu. Aynı. Az önceki adamla aynı uçak, gördünüz mü? Bunlara çıkmak zor oluyor bu arada. Boeing bu kadar yüksek miymiş? Yandık aga. Nasıl bineceğim? Ee, çok kötü bir şey. Tamam. Aa, bindim. Vay be. Oha, ne kadar uzak lan bu. Ne kadar büyük. Şimdi motoru çalıştı. Geri geri gidiyoruz değil mi? Evet. Şimdi sağa doğru döndürünce sola doğru gidiyor uçak.
Yukarı çıksana oradan biraz.
Hayır.
Konuşuyorsun arkadaşım.
Hayır. Video çekiyorum. Şimdi ee, gidiyoruz. Birazcık hızı arttırayım çünkü çok yavaş oluyor. Ha bakın aynı uçak. Adam daha yeni uçuyor. Uu, dostum hemen kalkma. Adam direkt kalkıyor ya. O ne? Hard sekiz bin yedi yüz elli bir. Bir tane. Allah çarpacağız. Ya yakıt yeri ta oradaymış. Adam, adam benden önce uçacak ama sıkıntı olacak. Adamın pisti şeyi var. Piste izni var da, yani bizim de var da adamın hemen arkasından gidemeyiz, bu bir kural. Yani hemen arkasına çarpışırsak havada işte.
O yüzden biraz dikkatli olalım. Ve yavaş gidelim. Adamın kalkmasını bekleyeceğiz. Çok yavaş hatta. Hatta iniş izni iptal mi yapsam? Acaba? İz, izin yok da ben kendim uyduruyorum, haberiniz olsun. Ya bak gidiyor adam mesela. Böyle böyle yavaşım aga. Dön dön. Uç lan hadi. Uçuyor. Uçuyor şu an ama uçmalısın dostum. Uç. Adam orada durdu ya. Şaka gibi. Aa, uçmuş çoktan. Benim oyunda bir sıkıntı olmuş. Tamam, benim şeyim de gitti. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Hızımız yirmi beş, hatta biraz daha yükseltti. Kalkmak için elli şu an. Yok değil. Şu an elli olsun. yetmiş beş. Bir anda yükseldi bizim uçak ha. Şimdi iniş takımlarını kapatma izni veriliyor. İniş takımları kapatıyoruz. Niye kapanmıyor lan? Lan kapanmıyor. Aha. Şaka gibi. Bağlantı kesildi, vay be. Demek ki bu yüzden kötüymüş. Ama mükemmel benim bağlantım. Tamam. Madem öyle <laughs> bugünlük bu kadar, böyle kötü bir sonla. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı da unutmayın. Bay bay.